Osman, Allah'tan dilerim ki devletin berbat olsun. Ben ömrümden nice nasibimi alamadım ise senin dahi nasibin olmasın. Şehzade Mehmet'in cellatlarla boğuşurken sarf ettiği rivayet edilen bu sözlerin muhatabı kardeşi Genç Osman'dı. Genç Osman, Leh seferine çıkmadan hemen önce Darüssaade Ağası Süleyman Ağa'nın teşvikiyle kardeşi Şehzade Mehmet'in ölüm emrini vermişti. Üstelik şehzadenin katli için gereken fetvayı Şeyhülislam Esad Efendi'den istemiş, fetvayı alamadığı gibi Şeyhülislam'ın da ciddi bir tepkisiyle karşılaşmıştı. Bunun üzerine Şehzade Mehmet'in katli için gereken fetva Rumeli Kazaskeri Taşköprülüzade Kemalettin Mehmet Efendi'den talep edilmişti. Şeyhülislam'ın şehzadenin katline fetva vermemesindeki gerekçe ise basitti. Zira Osmanlı Hanedanı uzun bir süredir kardeş katli geleneğini terk etmişti. Sultan üçüncü Mehmet'in tahta geçtiği yirmi yedi Ocak bin beş yüz doksan beş günü on dokuz kardeşini birden öldürtmesi kardeş katli uygulamasının en trajik örneklerinden birisi olarak tarihe geçmiş. Bu ölümler tüm kesimlerin tepkisini çektiği gibi halkı da büyük bir üzüntüye boğmuştu. üçüncü Mehmet'in oğlu Sultan birinci Ahmet ise kardeşi Şehzade Mustafa'nın canını bağışlamıştı. Böylece bin altı yüz on yedi yılına gelindiğinde Osmanlı İmparatorluğu tarihinde ilk defa tahta çıkacak olan padişah, ölen sultanın oğlu değil kardeşi olmuştu. Sultan Mustafa, ağabeyi Sultan Ahmet'in yerine tahta geçtikten kısa bir süre sonra mizacının saltanat işlerini yürütemeyecek kadar bozuk olduğu anlaşılmıştı. Çağdaş kaynak Peçevi, Sultan Mustafa'nın akıl hastalığına varan tavırlarını şöyle aktarıyor. Sultan Mustafa düzensiz ve delice hareketlerini göstermeye başladı. Kah kayığıyla denize gezmeye çıkar, kah ata binerek bir tarafa alıp başını giderdi. Bu sıralarda da işi ve gücü iki cebine dolduran altın ve akçelerini kah denizdeki kuşlara ve balıklara, kah yollarda bulunan ve onu alkışlayanlara atardı. Vezirler bir işi arz etmek için huzuruna girdikleri zaman tuhaf ve garip hallerde bulunur, kiminin başında bulunan sarıklarını çeker ve başlarını açardı, onun bu hallerini yakınları ve devlet büyükleriyle bütün halk gördü ve akıl hastası olduğunu anladılar. Tahtta bulunduğu üç ay yedi gün içinde işler şirazesinden çıkmaya başladı. Böylece Sultan Mustafa'nın üç ay kadar süren padişahlığı bir saray operasyonuyla sona ermiş, yerine birinci Ahmet'in en büyük oğlu Şehzade Osman tahta geçirilmişti. Genç Osman tahta çıktığında henüz on dört yaşındaydı. Babasının ölümünün ardından kendisi yerine amcası Mustafa'nın tercih edilmesinden dolayı birçok devlet adamına karşı tepkiliydi. Bu sebeple Sadaret Kaymakamı Sofu Mehmet Paşa'yı Sivas'a sürgüne göndermiş, Sadrazam Halil Paşa'yı da görevden almıştı. Şehzadeliğinden bu yana hocası olan Ömer Efendi'yi geleneklere aykırı bir şekilde ulemanın başına getirmişti. Buna göre İlmiye Teşkilatı'nın tüm tayin ve terfi işleri artık padişahın hocasının kontrolü altına girmiş, Şeyhülislam ve kazaskerlerin yetkileri ellerinden alınmıştı.
Böylece Genç Osman ile ulema arasında Sultan Osman'ın saltanatının sonuna kadar sürecek olan gerilimin ilk tohumları atılmıştı. Öyle ki söz konusu gerginlik Leh Seferi öncesinde ulemanın gelirlerinin kesilmesiyle belirginlik kazanacak, padişahın öldürüldüğü isyan sırasında da iyice ayyuka çıkacaktı. Genç Osman'ın tahta geçtikten sonraki ilk işlerinden birisi de sikke tahsisi yaparak yeni akçeler bastırmak olmuştu. Padişahın akçe basımı sırasındaki bir hamlesi ise Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni hedefinin kim olduğunu ortaya koyması açısından dikkat çekiciydi. Öyle ki Osmanlı akçesinin değeri birçok yabancı paraya göre yeniden düzenlenirken söz konusu paralar arasında leh parası bulunmamaktaydı. Zira padişahın emriyle leh parası imparatorluk topraklarında tedavülden kaldırılarak yasaklanmıştı. Leh Seferi Genç Osman'ın kaderini değiştiren bir dönüm noktasıydı. Tüm bunların yanı sıra söz konusu sefer bin beş yüz doksan altı yılındaki Haçova Savaşı'nın ardından bir Osmanlı padişahının şahsen katıldığı ilk savaş olması nedeniyle de oldukça önemliydi. Peki Leh Seferi'ne giden süreç nasıl şekillenmişti? Kaptanı Derya İstinköylü Ali Paşa Akdeniz'den dönüşünde padişaha mübalağa ölçüsünde hediyeler getirmiş, bu nedenle kısa süre içerisinde sadrazamlık makamını ele geçirmeyi başarmıştı. Ali Paşa sadrazamlığı sırasında Genç Osman'a ve imparatorluğun genel siyasetine etki etmişti. Genç Osman ile hocası Ömer Efendi arasında dargınlık sokmuş, Sultan Osman'ın tahta çıkarılmasında büyük rol oynayan Darüssaade ağası El Haç Mustafa Han'ın azledilerek Mısır'a gönderilmesini sağlamıştı. Genç Osman'ı Leh seferine teşvik eden de Ali Paşa'ydı. Ona göre uzun yıllardır süren Kazak baskınlarının arkasındaki asıl güç Lehlerdi. Bu şartlar altında Sultan Osman, Lehistan'ı askeri hedefi haline getirmiş, ricali devlet, ulema ve askerin rızası olmamasına rağmen Lehlere karşı savaş ilan etmişti. Ayrıca devlet erkanının karşı çıkmasına rağmen çıkılacak seferde ordunun başında bizzat bulunacağını da açıklamıştı. Böylece Genç Osman uzun yıllardır terk edilen Gazi Padişah imajını üzerine alarak kazanacağı olası bir zaferle gelecekte tasarladığı radikal hamlelerine uygun bir dayanak oluşturmaya amaçlamıştı. Genç Osman sefer hazırlıklarıyla da bizzat meşgul olmuştu. Yeni toplar döktürülmesini emretmiş ve Tophane'yi sık sık ziyaret ederek topların imalat sürecini yakından takip etmişti. Bunların yanı sıra eyaletlere emirler göndermiş, payitahtta tellallar gezdirerek sefere memur olan herkesin katılmasını istemiş, katılmayanların ciddi şekilde cezalandırılacağını bildirmişti. Sefer hazırlıkları sürerken Genç Osman kardeşi Şehzade Mehmet'in katlini gerçekleştirmişti. Böylece sefere çıkmadan evvel arkasında ciddi bir siyasi rakip bırakmamayı amaçlamıştı. Leh seferinin hazırlıklarının sürdüğü kış ise İstanbul'da oldukça şiddetli geçmişti. Dönemin kaynaklarının aktardığına göre boğaz donmuş, karşıdan karşıya yürüyerek geçmek mümkün olmuştu.
Boğazın donması nedeniyle İstanbul'un gıda tedariği de sağlanamamıştı. Bu nedenle gıda fiyatları yükselmiş, İstanbul'da pahalılık, yoksulluk ve hastalıklar artmıştı. Ahali ise bu durumu Genç Osman'ın uğursuzluğuna yormuştu. Gerekçeleri ise basitti. Zira padişah masum bir şehzadeyi katletmişti. Genç Osman yoğun hazırlıkların ardından Kapıkulu ordusuyla birlikte bahar mevsiminin başlarında İstanbul'dan hareket etmişti. Davutpaşa'da ordugah kurulmuş, İngilizler aracılığıyla barış aramak için gelen Leh elçisi kabul dahi edilmeden geri gönderilmişti. Padişahın bu kararı ise savaşmak için zaten gönülsüz olan Kapıkulu askerlerini oldukça rahatsız etmişti. Genç Osman'ın Kapıkulu askerlerine yönelik sert emirleri askerin sefer konusundaki isteksizliğinin ilk işaretleriydi. Zira sefere katılım noktasındaki gayretsizlik, ordu yürüyüşündeki intizamsızlıklarla sürmüş, nihayetinde savaş esnasında da isteksizlik olarak kendisini göstermişti. Edirne'de eyalet askerlerinin de gelişiyle birlikte İshakçı mevkiine gelindiğinde ise padişahın emriyle Kapıkulu askerlerine bahşiş dağıtılmıştı. Kapıkulu askerleriyle Genç Osman arasındaki ilk gerilim de burada yaşandı. Zira Genç Osman ödemeleri çadırının önünde askerin yoklamasını alarak yaptırmıştı. Askerler ise bu durumu içerlemiş, söz konusu davranışı padişahın cimriliği ve kendilerine yönelik bir aşağılaması olarak yorumlamışlardı. Genç Osman sefer boyunca ordunun düzeniyle şahsen ilgilenmiş, görevini yapamadığı gerekçesiyle topçular arabası ağasını görevinden almıştı. Aynı zamanda eyalet ve Kapıkulu askerlerini de kendi kollarına yürüyerek düzene riayet etmelerine yönelik talimatlar vermekteydi. Ahırköyü mevkiinde ise Çaşnegirlerin ulufeleri padişahı kızdırdıkları gerekçesiyle kesilmişti. Genç Osman'ın sefere katılımının yanı sıra ordu içerisindeki bu aktif varlığı askerin pek alışık olmadığı bir durumdu. Zira onlar neredeyse çeyrek asırdır seferlere padişahları olmaksızın gitmişlerdi. Leh seferinde ise işler Genç Osman'ın beklediği gibi gitmemişti. Askerin tabur cengindeki isteksizliği, ganimet edinmek için savaşı bırakması gibi hususlar padişahın tepkisini çekmekteydi. Padişah da Yeniçeri ağasını azlederek yerine bir başkasını tayin etmişti. Yeni gelen ağanın ilk işlerinden birisi ise disiplinsizlikleri nedeniyle Yeniçerileri cezalandırmak olmuştu. Yeniçeri ağasının ardından Sadrazam Ohrili Hüseyin Paşa da görevinden alınmış, yerine Dilaver Paşa getirilmişti. Zira Ohrili Hüseyin Paşa Yeniçerilerle de sözlü tartışmaya girmiş, gönülsüz savaşan askere topal eşeğin yerine sağlam eşeği bağlarız, hünkârımıza kul mu yok diyerek hakaret etmişti. İngiliz elçisi Thomas Roe'nun raporlarına göre mevsim şartlarının ağırlaşmasıyla birlikte yaşanan erzak sıkıntısı, yoğun miktardaki asker ve hayvan kaybı gibi unsurlar ordudaki gerilimi daha da arttırmıştı.
Asker ısrarla dönmek istiyordu. Padişah ise kış dahi gelse zafere ulaşmadan dönmeyeceğini tüm orduya kesin bir şekilde ilan etmişti. Bu sırada Lehlerden gelen barış talebi ise Genç Osman'ın inadını kırmıştı. Böylece padişahın umduğundan daha azıyla yetineceği bir anlaşma imzalanmıştı. Ordu İstanbul'a dönerken Genç Osman ile asker arasındaki ilişkiler ise kopma noktasına gelmişti. Padişah sefer dönüşü büyük bir zafer kazandığını ilan etmişti. Asker ise memnuniyetsizdi. Bu sırada Sadrazam Dilaver Paşa mevcut gerilimi daha da arttıracak bir tedbir almıştı. Dilaver Paşa'ya göre Kapıkulu ocaklarındaki asker sayısının fazlalığı hazineyi ciddi bir yük altında bırakmaktaydı. Bu sebeple ocaklardaki asker sayısının azaltılması gerekmekteydi. Böylece hazineden önemli bir miktar tasarruf sağlanabilecekti. Fakat sadrazam söz konusu tedbirini hayata geçirme fırsatı bulamamıştı. Zira Genç Osman'ın Kapıkulu askerlerine yönelik tasarladığı daha köklü bir çözüm vardı. Thomas Roe ise aynı sıralarda İngiltere Kralı James'e Osmanlı ordusunun yakın zamanda isyan etmesinin neredeyse kaçınılmaz bir hale geldiğini yazmıştı. İngiliz elçisinin öngördüğü bu isyan, söz konusu satırları yazmasından birkaç ay sonra ansızın patlak verecekti. Genç padişah İstanbul'a dönüşüyle birlikte şehirde üç gün süren şenlikler yaptırarak zaferinin kutlanmasını istemişti. Törenler sırasında askerlerin tüfeklerinden çıkan bir kurşun ise padişahın oğlunun ölümüne neden olmuştu. Küçük şehzadenin ölümünün başta askerler olmak üzere birçok kesimin gözünde artık nefret objesi haline gelen Genç Osman'ın oğluna yönelik bir suikast mi yoksa bir kaza mı olduğu ise anlaşılamamıştı. Genç Osman sefer dönüşünde de tepki çekeceği hamleler yapmayı sürdürmüştü. Şeyhülislam Esat Efendi'nin kızı Akile ve Pertev Paşa ailesinden bir başka kızla evlenmişti. Bunlar padişahların cariyeler ile evlendiği asırlar boyu devam eden geleneğin aksine hür kadınlarla yapılan izdivaçlardı. Bu sebeple başta Şeyhülislam olmak üzere ahalinin büyük tepkisini çekmişti. Ayrıca tebdil kıyafetle şehirde gezerek meyhanelerde denk geldiği Kapıkulu askerlerini sert cezalara çarptırmaktaydı. Dönemin tanıklarına göre padişahın Kapıkulu askerlerini bizzat cezalandırması kanuni kadime aykırıydı. Onlar ancak mensubu oldukları ocağın kaidelerine göre ağaları tarafından cezalandırılabilirdi. Bu sebeple söz konusu uygulama Genç Osman'ın katledilmesine giden süreçteki hatalarından birisi olarak kayıtlara geçmişti. Genç Osman'ın bir sonraki hamlesi ise diğerlerinden farklı olarak hem şahsi ikbalini hem de hanedanın kaderini etkileyen sonuçlar doğurmuştu. Padişah savaşı askerin gayretsizliği neticesinde kaybettiğini düşünüyordu. Bu sebeple Leh seferi sırasında bizzat şahit olduğu Kapıkulu ordusundaki başıbozukluğu çözmeye karar vermişti. Buna göre bir bahaneyle İstanbul'dan ayrılarak Anadolu'ya geçecek, sekbanlardan müteşekkil yeni bir ordu kurarak payitahta dönüp Kapıkulu ocaklarını ortadan kaldıracaktı. Genç Osman'ın İstanbul'dan ayrılması için gereken bahane ise hocası Ömer Efendi tarafından bulunmuştu. Buna göre Genç Osman Leh seferiyle gazi olmuştu. Haç seferiyle de hacı olacaktı.
Böylece hem gazi hem hacı padişah sıfatına nail ilk Osmanlı sultanı olması mümkündü. Dönemin tanıklarından Tuğgi Hüseyin Efendi'ye göre Kapıkulu askerlerini kötüleyerek Genç Osman'ı hac seferine çıkmaya teşvik edenlerden birisi de Süleyman Ağa'ydı. Peçevi de söz konusu kararda ağanın büyük bir etkisi olduğunu belirterek Genç Osman'ın Kahire'yi payitaht yapmayı düşündüğünü ve Kapıkulu askerleri yerine Arap askerlerinden oluşacak yeni bir ordu kuracağı dedikodularının yayıldığından bahseder. İngiliz elçisi Thomas Roe ise tasarının arkasındaki asıl isim olarak Sadrazam Dilaver Paşa'ya işaret eder. İstanbul'dan ayrılmak için ihtiyaç duyulan gerekçe ise Suriye bölgesindeki isyanın bizzat padişah tarafından bastırılması gerekliliğidir. Üstelik Dilaver Paşa bölgede sekban dahi toplamaya başlamıştı. Sadrazamın daha önce beylerbeyliği yaptığı Diyarbakır civarında Kürt aşiretlerinden on bin kadar asker Genç Osman'ın yeni ordusuna yazılmıştı. Hac seferi için erzak toplamak bahanesiyle Suriye'ye gönderilen Topkapı Sarayı baltacılarından Yusuf Ağa da Suriye'de padişahın yeni ordusu için asker yazmaktaydı. Yapılacak tek iş Genç Osman'ın beraberindeki hazineyle birlikte İstanbul'dan ayrılarak Anadolu'ya salimen geçmesini sağlamaktı. Hac seferi başta ulema ve askerler olmak üzere birçok kesimin tepkisini çekmekteydi. Üstelik Şeyhülislam Esad Efendi, padişahlara hac lazım değildir. Yerinde oturup adleylemek evladır. Caiz ki bir fitne zuhur eyleye diyerek bir fetva dahi vermiş, Genç Osman'a hacca gitmek yerine payitahta bir cami inşa ettirmesini tavsiye etmişti. Fakat padişah kararında ısrar etmekteydi. Zira rüyasında Hazreti Muhammed'i görmüş, peygamberden tokat yiyerek tahtından düşmüştü. Ömer Efendi ise padişaha peygamberin huzuruna gitmekten imtina etmesi nedeniyle gazaba uğramasının kaçınılmaz olduğu yorumunu yapmıştı. Padişahın hac seferine niyetlendiği haberi saraydaki bazı kesimler tarafından sızdırılmıştı. Aynı sıralarda padişahın otağının Üsküdar'a kurulması için hazırlık yapılmaktaydı. Haberi alan askerlerin bir kısmı ahır kapıyı kapatarak hazine, tuğ ve otağ hümayunun Üsküdar'a geçirilmesine engel olmuşlardı. Fatih Camii'nde toplanan isyancılar da At Meydanı olarak bilinen günümüzdeki Sultanahmet Meydanı'na doğru yürüyüşe geçmişlerdi. Sadrazamın bu sırada kalabalığı teskin için gönderdiği Yeniçeri ve Bölük ağaları ise taşlanarak kovulmuştu. Bu sırada asiler isyanlarına meşruiyet kazandırmak adına Şeyhülislam Esad Efendi'den padişahı hac seferine teşvik edenler için fetva almışlardı. Hareketliliği gören donanmadaki Kapıkulu askerleri de gemileri terk ederek silahlarıyla birlikte asilere katılmışlardı. Ardından isyancılar Hoca Ömer Efendi ve Sadrazam Dilaver Paşa'nın konağına doğru harekete geçmişlerdi. Peçevi'ye göre onların aracılığıyla padişahı çıkılacak olan hac seferinden vazgeçirmek istemekteydiler. Fakat Ömer Efendi korkup firar ettiği için bulunamamış, Dilaver Paşa'nın konağında ise sadrazamın adamlarının saldırısına uğramışlardı. İsyancılar silahsızdı. Bu sebeple ağır kayıplar vermişlerdi.
İsyanın başlarında asilerin Genç Osman'dan iki temel isteği vardı. Bunlardan ilki padişahın çıkılacak hac seferinden vazgeçmesi, ikincisi ise onu bu sefere teşvik eden isimlerin görevlerinden alınarak azledilmeleriydi. Ulema askerlerin taleplerini Genç Osman'a ileterek kabul etmesini, aksi halde isyanın önünün alınamayacağını bildirmişti. Bu noktada Genç Osman isyanı ciddiye almamıştı. Zira hac seferinden vazgeçse de talep edilen isimleri cezalandırmayacağını, görevlerinden dahi almayacağını bildirmişti. Aynı gece isyancı askerler arasında padişahın bostancıları silahlandırarak kendilerine saldırtacağı şeklinde dedikodular da yayılmıştı. Aynı haberler Genç Osman'ın talep edilen isimleri vermeyi reddettiğini de bildiriyorlardı. Böylece isyanın ilk günü isyancıların intikam yeminleriyle bitmişti. İkinci günün sabahı asiler silahlanarak et meydanında toplanmaya başlamışlardı. Aralarından bazıları ise saraya saldırmak için hazırlık yapmaktaydılar. Padişah Genç Osman da ulemanın yanı sıra payitahttaki önemli tarikat liderleri ve şeyhleri asilere nasihat vermek üzere göndermişti. Asiler ise şikayetlerini anlatarak Hoca Ömer Efendi, Darüssaade Ağası Süleyman Ağa, Sadrazam Dilaver Paşa, Sadaret Kaymakamı Ahmet Paşa, Defterdar Baki Paşa ve Sekbanbaşı Nasuh Ağa'nın aralarında olduğu altı ismin katlini istemişlerdi. Ulema, isyancılarla yaptıkları görüşmenin ardından saraya doğru yola çıkarken asiler de at meydanında toplanmaktaydılar. Genç Osman ise asilerin isteklerini kabul etmeme noktasında direnmekteydi. Genç Osman'a göre isyancılar başsızdı ve kısa sürede dağılacaktı. Padişah ile görüşmeye giden ulemadan haber alamayan isyancılar ise saraya doğru yürüyüşe geçmeye karar vermişlerdi. Fakat padişahın bostancıları silahlandırıp avluya top koydurduğu dedikodusu isyancıların arasında tereddüt yaratmaktaydı. Bu nedenle Ayasofya'nın minarelerine adamlar göndererek sarayın avlusunu kontrol ettirmişlerdi. Bunlar ulemadan hiç kimseyi göremedikleri gibi avluda top ya da bostancının da bulunmadığını söylemişlerdi. Bunun üzerine isyancılar açık bırakılan kapıdan kolaylıkla saraya girerek has odanın önlerine kadar ulaşmışlardı. Maksatları Genç Osman'a güçlerini gösterip isteklerini kabul ettirmekti. Fakat padişah isyancıları kale almamak noktasında direnmekteydi. Ayrıca bostancıların silahlanması için de emirler vermişti. Bu sırada ise isyanın tüm seyrini değiştiren bir gelişme yaşanmıştı. Asilerden birisi Sultan Mustafa'yı isteriz diyerek dört sene önce kafese kapatılan sabık padişahı işaret etmişti. Asiler artık padişahlarından yani Sultan Osman'dan vazgeçmişlerdi. Bu sırada asilerden bir kısmı Sultan Mustafa'nın kapatıldığı kafese doğru yönelmişti. Kapıların kilitli olduğu anlaşılınca kafesin kubbesi kırılmış, Sultan Mustafa buradan bir halat yöntemiyle çıkarılarak arz odası önüne getirilmişti. Arz odası önüne getirilen Sultan Mustafa'ya ise ulemanın bir kısmı rızalarıyla bir kısmı da isyancı askerlerin zoruyla biat etmişlerdi. Sultan Mustafa'nın kafesten çıkarıldığı ve padişah ilan edildiği haberini alan Sultan Osman ise panik halinde inadından vazgeçerek asilerin istediği isimlerden Sadrazam Dilaver Paşa ve Darüssaade Ağası Süleyman Ağa'yı onlara vermişti.
Dilaver Paşa Süleyman Ağa'yı katleden asiler, Sultan Mustafa'yı da alarak saraydan ayrılmışlardı. Zira Sultan Osman halen padişahtı ve Sultan Mustafa'ya zarar verebilirdi. Bu nedenle Sultan Mustafa ve validesi önce eski saraya, ardından ise Yeniçeri Ocağı'nda bulunan Orta Camii'ne getirilerek muhafaza altına alınmışlardı. Böylece Osmanlı İmparatorluğu'nun artık iki padişahı olmuştu. İsyancıların Sultan Mustafa'yı kafesten çıkararak biat etmeleri Genç Osman'ı oldukça zor bir duruma düşürmüştü. Zira Sultan Mustafa saraydan çıkarılarak Orta Camii'ne götürülmüş, kendisinin yanında ise güvenebileceği çok az bir isim kalmıştı. Bu isimlerden en önemlisi ise hadiseler sırasında yeniden sadrazamlığa getirilen Ohrili Hüseyin Paşa'ydı. Sultan Mustafa'nın kafesten çıkarılarak ocağa götürüldüğü gece alınacak tedbirleri görüşen Genç Osman ise Bursa'ya kaçmayı düşünüyor, burada yeniden güç toplayıp kontrolü ele alacağına inanıyordu. Fakat Sadrazam Hüseyin Paşa söz konusu fikrin makul olmadığını, bunun aksine Genç Osman'ın ocağa sığınmasının daha iyi olacağını söylemişti. Burada askerlere vaat edilecek bahşişlerle onları yanlarına çekmenin mümkün olacağını da belirtmişti. Bunun üzerine Genç Osman ve beraberindekiler gizlice Ağa kapısına sığınmışlardı. Üçüncü günün sabahında padişahın elçisi olarak Yeniçeri Ağası Ali Ağa, Yeniçeri Ocağı'na gönderilmişti. Ağanın yanında ise isyanı bitirmeleri karşılığında askerlere dağıtılacak olan altınlar ve hediyeler vardı. Ali Ağa, asilerle görüşürken Genç Osman'ın onların affına sığınarak ağa kapısına geldiğini belirtmişti. Askerler ise ağanın sözlerini bitirmesine dahi müsaade etmeden kendisini oracıkta öldürerek Genç Osman'ı ele geçirmek üzere ağa kapısına yönelmişlerdi. Ağa kapısında kendilerini karşılayan ilk isim ise Sadrazam Ohrili Hüseyin Paşa'ydı. Hüseyin Paşa'yı da katleden isyancılar Genç Osman'ı ele geçirerek susuz bırakıp türlü hakaretler eşliğinde bir beygire bindirmiş ve Yeniçeri Ocağı'na getirmişlerdi. İsyancılar padişaha, "Ataların bunca memleketi Sekban'la mı ele geçirdi? Sekbanların isyanından Anadolu harap olmadı mı?" diyerek tepki göstermekteydiler. Genç Osman'ın ocağa getirilmesiyle birlikte imparatorluk tarihinde daha evvel görülmemiş trajik manzaralar yaşanmıştı. Sultan Osman ağlayarak yaptıkları için asilerden af dilemiş, hiç olmazsa canının bağışlanarak kafese kapatılmasını istenmişti. Kapatıldığı Orta Camii'nde Davut Paşa ve adamları tarafından defalarca öldürülmeye çalışılmış fakat canı son anda kurtarılmıştı. Bu sırada Sultan Mustafa ise validesiyle birlikte saraya nakledilmekteydi. Sultan Mustafa'nın validesi tarafından sadrazamlara getirilen Davut Paşa ise Sultan Osman'ın ortadan kaldırılmasının yeni padişahın bekası için şart olduğunu düşünmekteydi. Ocakta defalarca Sultan Osman'ı öldürmeye çalışmış fakat başarılı olamamıştı. Bu sebeple Sultan Osman'ı ocaktan çıkarmaya karar vermişti. Genç Osman yine türlü hakaretler eşliğinde bindirildiği pazar arabasıyla Yedikule'ye nakledilmişti. Burada aynı gece Davut Paşa tarafından öldürülmüştü.
Öyle ki Davut Paşa öldürüldüğünü kanıtlamak için Sultan Osman'ın burnunu ve kulağını keserek Sultan Mustafa'nın validesine göndermişti. Cenazesi ise gece gizlice Topkapı Sarayı'na getirilmiş, sabah kılınan cenaze namazının ardından babası Sultan Ahmet'in yanına defnedilmişti.